Evet herkese merhaba, Perdigital TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir Metin 2 videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün 200 adet Yohara hazine sandığı açacağım. Bayağı bir şey çıkabilir içinden. Şu şekil burada eşyalar da var. Üst üste bineceklerdir büyük ihtimal. Umarım böyle eldiven basma eşyaları falan çıkar birkaç tane. Göreceğiz bakalım. Yavaştan başlayalım. Tılsım mılsım çıkıyor. Bilezik çıkıyor. Tamlığın kitabı hoştur yine. Böyle açalım bakalım. Tamlığın kitapları yine okurum. Onları da geliştiriyorum bir yandan. G3 şu an zaten azıcık bir şey kaldı. Hızlıca P açılabiliyormuş. Bunları da yere atabilirim herhalde. Çok değerli şeyler değil. Full efsunlu olursa mesela bu yine belki 20M 30M eder. Neler çıktığına baktığımda efsane bir eşya çıkmamış şimdiye kadar. Bir 30'a yakın açmışız. Devam edebiliriz. Takı çelik plakası, tılsımlar, troll kornası. Tamlığın kitapları bol bol çıkıyor. Zümrüt küpe mi çıktı lan? Oo çok iyi. 2 efsun bir de. Vay vay vay. Devam edelim bakalım. Tamlığın kitapları hoş çıkıyor valla. Şu biti alayım bakayım. Ateşin gülü. Aç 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 aç. Bakalım artı basma eşyalarına birazcık da. Tamlığın kitabı. Yani bu sandık başlangıç için iyi olabilir. Bazı artı basma eşyalarını elde edersin. Ekstradan tamlık kitaplarını falan çıkartabilirsin. Bunlar güzel şeyler. Onun dışında çok da güzel şeyler çıkmayabiliyor sanki. Yani şu artı basmaları normal slot keserek de elde edebiliyorduk. Ama fena değil yine de. Yohara'yı normal kesmek mantıklı. Yohara'yı kesince jeditler düşebiliyor. İşte tılsım eşyaları bakın nerede o. Bunlar eldiven oluşturmak için bu tarz malzemeler falan çıkabiliyor. Onlar hoş. Evet şimdi şöyle bir tamlığın kitaplarını okuyalım hızlıca. Gelişsin bakalım. P açarız herhalde artık ya. G3 hala. G5 olmuş. G9. G10. Kaç veriyor? 18 veriyor. Bir tane daha arttırınca şey olacak. Tam 20 tamlık verecek. Hoş. Devam edebiliriz. Bundan sonraki tamlık kitaplarını pazara atıp satabilirim. Bu da güzel bir olay olacak bizim için. Çünkü 20-30 M ediyor yani. İşte güzelce böyle ölmeden orada canavar kessek bir metinden bir boss'tan tamlığın kitabı elde ederiz. Her CH bomboş. Tamlığın kitaplarını pazara atarız. Offline pazar var zaten. Çatır çatır güzel güzel paralar gelebilir aslında.
O tarzda düşününce Yohara haritası Meleğ'den belki daha fazla para bırakabilir ileride. Yenilikçi şeyler var çünkü bayağı bir. Bu eldiven elde etme işini birazcık çözersek mesela o da çok hoş olur.
Yeni kolyeden olsan ya. Böyle farklı bir tip. Ama.
Devam edelim bakalım. Şu şekil yine doldurduk envanteri, hemen boşaltalım. Evet, çıkardığım malzemeleri de yan çara attım. Rahat rahat birazcık daha açalım bakalım. Tamlığın kitaplarını yine pazara açacağız herhalde. Bir kısmını yine kendim okurum. Hatta P açarım ya, birazcık daha kötü ruh çekeyim. P açayım da rahatlayayım. Hoş. Güzeldi yine. Bayağı bir artı basma nesneleri çıktı ama böyle ekstradan eldiven oluşturmak için çok güzel eşyalar falan çıkmıyormuş. Onun farkına varmış olduk iyice. Mesela sis Jedit'i kendi başına hiç çıkmadı herhalde. Şu takı eşyaları falan çıktı. Bunlar yine artı basma eşyaları. Bu sis Jedit küpesini basmaya yaradığı gibi inşallah şeye de yarıyorlardır. Mesela güneş Jedit'i bileziği yaparız ileride. Onu basmaya da yarıyorsa falan hoş olur. O zaman bu videoda bu kadardı. Yavaş yavaş sistemleri çözmeye çalışıyoruz. Bakalım Yohara haritamızda ekstradan size de göstermek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hemen aşağıdan videoyu beğenip kanala da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.